Herkese tekrar merhaba. Edat, bağlaç, ünlem konusunu anlattık, bitirdik. Şimdi onunla ilgili küçük bir alıştırma yapacağız. Haydi başlayalım. Ekranda bir tablo görüyorsunuz. Bu tabloda bazı cümleler yazıyor. Sizden şunu istiyorum. Bu tabloda kullanılan edat, bağlaç ya da ünlem göreviyle kullanılmış sözcükleri bulun. Sözcüğü ikinci sütuna yazın ve hangi görevde kullanıldıysa onu da üçüncü sütunda belirtin. Videoyu burada durdurabilirsiniz. Cevapları vermeye başlayalım. Oraya arabayla gitmeyelim cümlesinde ile sözcüğü kullanılmıştır ve görevi edattır. Eve gittim ama annemi görmedim. Burada ama sözcüğü kullanılmış ve iki tane cümleyi birbirine bağlamıştır. Dolayısıyla ama sözcüğümüz bağlaçtır. Su soğuksa içemem cümlesine bakıyoruz şimdi. Burada ise sözcüğünü görüyoruz. İse sözcüğü iki cümleyi birbirine bağlamıştır ve bağlaç göreviyle kullanılmıştır. Bu konu ancak bu kadar iyi anlatılırdı cümlesinde ancak ve kadar sözcüklerini görüyoruz. Her iki sözcük de edat göreviyle kullanılmıştır. Sıradaki cümlemiz telefon ettim ancak kimse telefonu açmadı. Bu cümlede yine ancak sözcüğünü görüyoruz. Fakat ancak sözcüğün iki cümleyi birbirine bağladığını görüyoruz. Birinci cümlemiz telefon ettim. İkinci cümlemiz kimse telefonu açmadı. Bu iki cümle ancak sözcüğüyle birbirine bağlanmıştır ve ancak sözcüğümüz bağlaçtır. Efendim cümlesinin tamamı ünlemdir. Bir seslenme bildirir. Aa, kalemim olmadığı için yazı yazamayacağım. Burada a sözcüğü ya da sesleri demek daha doğru, e, ünlemdir ve bir duygu bildirir. Şaşkınlık duygusunu bildiriyor. İçin sözcüğümüz de edat olarak kullanılmıştır. Sağlığınız için su için. Burada iki tane için görüyorsunuz. Bunlardan benim kırmızıyla yazdığım e, için edat göreviyle kullanılmıştır. İkinci için içmek fiilidir ve size emir kipiyle su içmenizi söylüyor. İşimiz akşama doğru bitecek cümlesinde e doğru edatını görüyoruz. Yani akşama yakın bir zamanda biteceğini söylemiş. Ya bunu öğrenirsin ya da bunu öğrenirsin. Şimdi burada ya ya bağlacını görüyoruz ve ya ya bağlacımız bize iki seçenekten birini seçmemizi söylerdi. Ancak burada öğrenmekten başka çaremizin olmadığı bir durumu anlatmak için kullanılmış. Son cümlemiz ne seni ne de onu gördüm. Burada belirtili nesneleri birbirine bağlamak için ne ne de bağlacı kullanılmış. Edat, bağlaç ve ünlem konusunu bitirdik. Bununla ilgili bu videoda küçük bir alıştırma yaptık. Benzer çalışmayı siz de yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın.